Merhaba sevgili dostlar. Bugün hayatımızı olumlu yönde değiştirebilecek bir konuya odaklanacağız. Motivasyon ile kilo verme. Hepimiz sağlıklı ve enerjik bir yaşam sürmek istiyoruz. Ancak bu yolda karşımıza çıkan engeller bizi bazen yolumuzdan alıkoyabiliyor. İşte tam da bu noktada motivasyon devreye giriyor. Kilo vermek sadece fiziksel bir dönüşüm değil, aynı zamanda zihinsel bir yolculuktur. Bu süreçte kararlılık, sabır ve azim gibi özellikler başarının anahtarıdır. Kendinize olan inancınızı asla kaybetmeyin. Unutmayın, her büyük başarı küçük ama istikrarlı adımlarla başlar. Güne sağlıklı bir kahvaltı ile başlamak, egzersizi bir rutin haline getirmek ve hedeflerinizi net bir şekilde belirlemek motivasyonunuzu yüksek tutmanın yollarından sadece birkaçıdır. Her gün sizi hedefinize bir adım daha yaklaştıran bir fırsattır. Küçük değişiklikler büyük farklar yaratır. Bu yüzden her adımı kutlamayı ihmal etmeyin. Motivasyonunuzu canlı tutmanın bir diğer yolu da başarı hikayelerini dinlemektir. Başkalarının zorlukları nasıl aştığını görmek size ilham verebilir ve ben de yapabilirim demenizi sağlar. Aynı zamanda kendinize uygun bir destek ağı oluşturmak da çok önemlidir. Ailenizden, arkadaşlarınızdan ya da online topluluklardan destek almak motivasyonunuzu artıracaktır. Kendinize olan sevginizi ve saygınızı asla kaybetmeyin. Kilo verme yolculuğunda her zaman kendinize nazik olun ve her başarıyı kutlayın. Her şeyden önce bu sürecin bir maraton olduğunu unutmayın. Bir sprint değil, adım adım ilerleyin ve kendinizi sürekli geliştirin. Sevgili dostlar, unutmayın ki güçlü bir motivasyon hedeflerinize ulaşmanız mümkündür. Siz de bu yolculukta kararlı olun ve kendinize inanın. Hayatınızı değiştirmek için bugün bir adım atın. Başarılar dilerim.